Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda güzel açıklamalar ardı arkasına geliyor. Devlet eski Bakanı ve şimdiki İyi Parti İstanbul Milletvekili Sayın Abdul Ahlat Andican katıldığı bir canlı yayında E Y T konusu, staj konusu ile ilgili güzel bir değerlendirmede bulunmuş arkadaşlar. Muhalefetin sadece bir rolü yok. Bir başka rolü daha var. Toplumun sorunlarını parlamentoya ve iktidara taşımak ve çözüm istemek. Mesela üç bin altı yüz sorunu, milyonlarca insanı ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlar sorunu, muhalefetin gündemde tuttuğu bir sorun. Staj mağdurları diye bir olay var. bin dokuz yüz doksan üç doksan beşli yıllarda başlamış ve hala devam ediyor. Eğer imkan sağlanırsa belli bir ödeme yapılarak, borçlanarak yani ekonomiye de katkı sağlanabilir diyor arkadaşlar. Gerçekten doğru tespitler. Sayın Andican güzel bir noktaya parmak basmış. E Y T meselesi, staj meselesi, üç bin altı yüz ek gösterge konusu. Muhalefet bu konuları gündemde tuttukça iktidarın ilgisini çekecektir. Mutlaka çözüm için yollar aranacaktır. Tabii ki diyeceksiniz ki iktidar bugüne kadar E Y T hakkında farklı farklı açıklamalar yaptı. Bunların sorununu biz çözeceğiz dediler. Ama geldiğimiz noktada bürokratlar bir taraftan E Y T meselesi çözülemez diyor. AK Partili milletvekilleri biraz da oy hesabıyla E Y T meselesini çözeceğiz, biz bunu meclise getireceğiz diyorlar. Ama geldiğimiz noktada ne yazık ki Erdoğan'dan hala resmi net bir açıklama gelmiyor arkadaşlar. Muhalefetin rolü büyük. Muhalefet bu konuyu ne kadar gündemde tutarsa iktidar da bu konunun çözümü için o kadar adım atacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ama hep aklımızda olan şey, olası bir seçim öncesinde E Y T meselesi çözülecek arkadaşlar. Bizce böyle olacak. Sizin düşünceniz nedir? Beklentiniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.